Merhaba. Alo, heh. Tamam, işaret ettim. Merhaba, Tekken bir rehber Tekken videosuna hoş geldiniz. Eğer main'inizi Mishima olarak seçtiyseniz e, elektrik input atmayı bunu öğrenmeniz gerekiyor tabii ki de. E, bunu klavyede nasıl yaparsınız? Ondan bahsedeceğim biraz. Öncelikle e, bu input yapmak için buna kendinize alıştırmanız lazım diğer yani kontrolcülerde. Ama klavyede gerek yok yani. Çok zor değil çünkü klavyede. Nasıl mı? Ee, ileriye basıyorsunuz, sonra çaprazla ikiye aynı anda basıyorsunuz. İleriden basıp elinizi çekiyorsunuz. Sonra çapraz. Öyle yani. Bu kadar basit aslında. Daha kolay nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedecek olursak ee, şöyle hemen hemen ayarlardan göstereyim. Options kısmından e, buton mapping'e giriyorsunuz. İkinci kontrolcüden kendinize başka bir e, sağ veya sol hangi yönde olduğunuza göre değişir. Eğer sağdaysanız sol, soldaysanız sağ tuş atıyorsunuz. Ben space'e bakın bir tane atamışım gördüğünüz gibi. Sağdayken elektrik atabilmek için. Çünkü sağdayken e, input çıkardığımda doğru elektrik çıkaramıyordum ben. Şimdi onu nasıl yapabileceğinizi anlatayım. O da aynı mantık.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
Sola basıyorsunuz.
Kazuya Mishima,
Sonra ee,
Heihachi Mishima.
sola basıyorsunuz. Sonra aşağı space artı S yapıyorsunuz. Space sol tarafta olduğu için e, yani şöyle diyeyim.
Get ready for the next battle.
Benim yumruk tuşlarımın olduğu tarafta olduğu için aynı anda basmak daha kolay. O elimle aynı anda basmak. O yüzden sol yapıyorum. S ile space aynı anda basınca çıkıyor. Bakın hatta böyle daha kolay oldu. Siz falan için de aynı şekilde. İleri yapıyorum. Space'te e, B ve aşağıya aynı anda basıyorum.
Space tuşum biraz sıkıntılı olduğundan sağ tuşum var mı? Öyle yani. Sağdakine gelecek olursak doğru sayayım da daha iyi. Basit. İleriyle çapraz ve e, sol, ay, sağ yumruk tuşunu aynı anda basıyorum. İleri çapraz artı S aynı anda. Üç tuş aynı anda basıyorum yani. Neyse. Bu videoda böyle, bir sonraki videoda görüşürüz.